Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle beraber Growtopia çekeceğiz. Uzun zamandan beri video gelmedi, farkındayım. Ben çektim aslında. <clears throat> YouTube atmamış. Yani ben yüklüyorum, YouTube iptal ettiriyor. Aa, ben niye buraya geldim ya? <clears throat> Arkadaşlar donate videosu da gelemedi. Ha bu arada neden 70 VL'm var derseniz üstümdekiler filan. Bir de yeni Word aldım. Göstereyim hemen. Yine gitmiş. Hemen yazalım. Gördüğünüz gibi ismi de oydu arkadaşlar. Burayı satıyorum 25 VL'ye, alan olursa. Bu arada bekliyorum Farm YCH'ye. Bu arada biraz hastalandım. <clears throat> Eğer böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız like ve abone olun. Arkadaşlar geçen ben adam scamledim diyorlar ki herkes yalan konuşuyor. Ben adam filan scamlemedim. Bir kere scamlesem zaten banlanırdım. O yüzden hemen iftira atıyorlar. Neyse, ben niye geziyorsam mal mal ne yapacağım bilmiyorum. <clears throat> İşte böyle arkadaşlar. Bugünlük bu video olsun, ne yapayım. Başka video çekecek. Ha, arkadaşlarıma VL'ye güvendim adlı bir şey attıydım. Ya, nereden o sesler geldiyse ben sessiz ortamda çekiyordum bir tane video. Ondan sonra o video gitmiş. Bir YouTube herhalde kendi başka sesler eklemiş herhalde. O yüzden video GG oldu, ben de sildim. Ne yapayım, yeni video atayım dedim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bugün bu akşam Batu GT kanalında 5 VL giveaway var. Herkesi beklerim. Bay bay.